Herhangi bir bilgisayara emülatör nasıl yüklenir onu göstereceğim. Yani eski retro oyunlarımızı nasıl oynayacağız ondan hakkında bilgi vereceğim dostlar. Bilgisayarımız bu. Şimdi bilgisayarın hemen size özelliklerini göstereyim. Bilgisayarımızda 1.7 işlemcimiz var ve yarım GB'lık bir RAM'imiz var. Yani 512 MB'lık bir RAM'imiz var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayarımız çok çok kötü bir bilgisayar. Bilginiz olsun. XP yükledim. Windows 7 yüklediğim zaman RAM arttırılması gerekiyor. İşlemciden dolayı da takılmalar meydana geliyor. Bu nedenden dolayı elimdeki en kötü bilgisayara nasıl retro oyunları yükleyeceğiz, emülatörleri yükleyeceğiz, onları anlatacağım dostlar. Şimdi sizlere dikkatli bir şekilde izlerseniz gördüğünüz gibi burada bir nevi PlayStation arayüzü gibi bir arayüz yapılmış ve bu arayüz sayesinde direkt olarak cihazınıza kuracaksınız dostlar benim anlattığım şekilde ve bu şekilde emülatörleri de ROM'ları da bu şekilde ataraktan istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum Game Boy, Game Boy Advance, Game Boy Color ve Game Boy Cube şeklinde birçok oyunlar mevcut. NES oyunlarımız mevcut, Atari oyunlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi birçok oyun mevcut bunun içerisinde. İstediğiniz oyunu emülatör olarak indirip yükleyebileceksiniz dostlar. Şimdi ben bu anlatacağım işlem dediğim gibi en kötü bir bilgisayardan anlatacağım arkadaşlar bu video için. İleriki videolarda daha iyi bir bilgisayar için, normal orta seviye bilgisayar için neler yapmamız gerekiyor ondan bahsedeceğim. Bu bilgisayar çok kötü olması nedeniyle PlayStation 2 oyunlarını kaldırmıyor. Normalde uygulama olarak PlayStation 2 oyunumuz mevcut. Yani emülatörümüz mevcut. PlayStation 2 oyunlarını da aynı şekilde atıp burada oynayabilirsiniz. Fakat bu bilgisayar için işlemci olarak desteklemiyor dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben bu bilgisayar için anlatacağım. 32 bit için anlatacağım. İleriki videolarda 64 bit ve ayrıca BIOS tarafından açılan oyunlar var. BIOS tarafından, yani direkt BIOS olarak açacağımız emülatör var arkadaşlar. Onu da anlatacağım. Yani herhangi bir işletim sistemine gerek almadan kendi içerisinde olan işletim sistemi sayesinde nasıl emülatör yükleyip ve oyunlarımızı nasıl açacağız, ondan hakkında da bir bilgi vereceğim. Video çekeceğiz dostlar. Ben bunu kendi bilgisayarımdan, diğer bilgisayarımdan indireceğim arkadaşlar. Onu da anlatacağım şimdi sizlere. Oradan indireceğiz ve bu bilgisayara göre özelliklerine göre indirme işlemini yaptıktan sonra bu bilgisayara takacağız ve kurulum işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Haydi diğer bilgisayara geçelim ve indirme işlemlerine başlayalım. Evet dostlar, Google'a RetroArch şeklinde yazdıktan sonra bu şekilde ana sayfası gelecektir zaten. Giriş yaptıktan sonra da Download kısmına gireceksiniz. Ve buraya geldikten sonra şimdi kullandığınız işletim sistemi neyse ona bakacaksınız. Şimdi örnek veriyorum. Windows 10 kullanıyorsanız bunu indireceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde hemen göstereyim. Windows 7, 8, 10, 11 kullanıyorsanız buradan indirme yapacaksınız. Arkadaşlar bunun hakkında da video çekeceğim. Windows 10 ile ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Sizin indireceğiniz buradaki sürümler için de geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. XP olduğu için XP olanı kuracağım. Install'a dediğimiz zaman kurulum dosyası halinde indireceğiz. Buradakini ise Zip dosyası halinde, yani RAR dosyası halinde indirecek ve bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Eğer installer şeklinde hata alırsanız bunu da indirip direkt olarak çalıştırabilirsiniz. Şu an ben installer olarak indirdim arkadaşlar. Ve indirmeye başladı gördüğünüz gibi burada. Şimdi indirme işlemi tamamlansın. Flash'ımızı atacağız. Daha sonra diğer bilgisayarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi dosyayı indirdik. Dosyamız normalde şu indireceğiniz dosya bu şekilde gelecektir karşınıza. Eğer siz direkt olarak dosya olarak indirirseniz, yani klasör şeklinde indirirseniz bu şekilde gelecektir. RAR'dan çıkarırsınız. Bu şekilde kurulmuş hali bu şekilde gelir. Direkt olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt olarak kuracağım. Siz sorun yaşarsanız klasör haline de atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi kurulum başlatıyor. Evet, next diyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz yere kurabiliyor. Yani şu an C'nin içerisinde kuracak. Siz değişiklik yapabilirsiniz. Şu arkadaşlar çalıştırdım. Ve bu şekilde kurulum işlemi başlatılıyor. Ve buraya kısa yolla gelecektir. Bilginiz olsun. Şimdi kurulum işlemi bitsin. Ondan sonra ayarları size göstereceğim. PlayStation arayüzüne nasıl geçeceksiniz onu göstereceğim. Ve dil değişimi, kol ayarları ne gerekiyorsa onların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şundan da bahsedeyim. Şöyle gördüğünüz gibi 2 adet kol taktım. Bir, şurada 2 adet ikinci kolumuz. Arkadaşlar bunun girişleri USB girişli, bilginiz olsun. Şimdi birkaç tane kolumuz var. Bununla ilgili video da çekmiştik. Eğer yüklemişsem onu izleyin mutlaka. Büyük ihtimal yüklemişimdir bu videoyu izlerken. Onu mutlaka izlersiniz. Kol tamiri nasıl yapılır? Joystick değişimi falan yaptık. Kablo ayarlarını falan yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu kollarımız şöyle hemen göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi USB'den bağladık kollarımızı. Bu birinci kolumuz. Bu da ikinci kolumuz. USB girişinden bağladık. USB girişinden bağladık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi tamam diyoruz buna. Şu an ben en kötü bilgisayarda kurulum yaptığım için bu şekilde biraz uzun sürebilir. Ama sizin bilgisayarınız eminim bu kadar kötü değildir. Yani ben bunu retro bir cihaza çevireceğim için çok kötü bir bilgisayar seçtim. Yani bundan daha kötü olmayacağı için sizin elinizdeki bilgisayarlar DirectX'i kurmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum tamamlandıktan sonra şu şekilde şu uygulamamız buraya gelecektir gördüğünüz gibi. Şimdi uygulamamızı hemen açalım. Daha yeni yüklediğimiz için biraz yavaş açıyor olabilir. Evet dostlar, uygulamamız açıldı şu şekilde. Şimdi birinci kolu taktığım zaman şu alt kısma bakarsanız şöyle şu şekilde port 1'e bağlandı diyor. Port 2'ye bağlandı diyor dikkatli bakarsanız. İkinci portta kol gamepad bağlandığını gösteriyor. Şimdi hemen PlayStation arayüzünü göstereceğim ve Türkçe'ye çevireceğiz ve oyun taraması yaptıktan sonra uygulamamızı kullanabilir hale getireceğiz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izlerseniz sorunsuz bir şekilde kurulum yaparsınız arkadaşlar. Ayarlarınızı siz de yaparsınız. İlk olarak buradan Settings kısmına giriyoruz ve User Interface kısmında arayüze giriyoruz. Ve burada en alt kısımda geldikten sonra burada menü kısmına giriş yapıyorum. Şeklinde PlayStation arayüzüne benzer bir arayüz vermişler bize. Ve daha sonra burada da Language kısmında da Türkçeyi seçiyoruz hemen hızlı bir şekilde. Turkish diyoruz. Turkish. Evet dostlar. Buradaki ayarlarımız şu an bitti. Şimdi kapatacağız. Tekrar açacağız. Arayüzümüz değişecek hemen hızlı bir şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arayüzümüz değişmiş oldu. Bunu full ekran yapmak istiyorsanız şu şekilde ayarlara gireceksiniz ve full ekran yapacaksınız. Full ekran yapalım isterseniz şu şekilde, dur bir saniye. Tam ekrana bastığınız zaman direkt olarak ekranımız full olacaktır. Asıl emülatörleri kurmamız lazım dostlar. Şimdi ilk olarak şu şekilde emülatörlerimizi başlatalım. Şimdi çekirdek yükle şeklinde bir menümüz var. Bu menüye girdikten sonra burada bir çekirdek indir şeklinde bir kısım gelecektir karşınıza. Bütün emülatörler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz emülatörleri indirebilirsiniz. Bu şekilde bastım. Alt kısımda gördüğünüz gibi çekirdek indiriliyor diyor şurada. Bu şekilde indirme işlemimiz başladı. Daha sonra 2600 indireceğim. 7800 indirdik. Başka neler var? Dikkat çeken. Zaten daha sonra da yükleme yapabilirsiniz aynı şekilde. Ben önemli olanları indireceğim. Arkadaşlar sizde daha farklı, daha fazla şeyler çıkabilir. İşlemcinizin, özelliklerinizin ve 64-32 bit olması gibi nedenlerden dolayı daha fazla seçenek çıkacaktır sizde. Benim bilgisayarım şu an yüklemiş olduğum bilgisayar çok kötü olması nedeniyle daha az emülatör çıkacak burada. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bakalım. Arkadaşlar size eğer 64 bitli indirdiyseniz eğer burada PlayStation 2, PSP gibi birçok emülatörler de çıkacaktır sizde. Onlar da siz indirirsiniz zaten, sorunsuz bir şekilde oynarsınız. Benim şu an indiremiyorum çünkü özellikleri desteklemiyor bu cihazın. Sadece bunu retro oyunları için yapacağız. Yani Atari oyunları, Sega oyunları gibi çalışacağız dostlar, bilginiz olsun. Şimdi emülatörleri indirdik. Daha sonra şimdi oyun taramasını göstereceğim sizlere. Şimdi şuradan çıkış yapayım. Dostlar benim oyunlarım bunlar. İsimlendirdim bunları bu şekilde. A26, A78, GB oyunları, yani Game Boy Color gibi oyunlar. Birçok oyunlar bunların içerisinde mevcut. Şimdi bunları masa üstünde olduğunu göstereceğim ve buradaki oyunların hepsini taratıp emülatörlerimize atacağız dostlar. Şimdi hemen burayı kapatıyorum. Uygulamamızı tekrar çalıştırıyoruz. Dizin tarama yapacağım ben burada. Bütün her şeyi buradan bulacağız zaten. Dizin tarama dedim. C'nin içerisinde masa üstüne hemen geliyorum. Desktop dedim. Burada retro oyunların içerisinde. Arkadaşlar bu şekilde girdiğiniz zaman, bu dizini tara dediğiniz zaman içerisindeki bütün ne var ne yok hepsini tarayacak zaten. Şimdi taramaya bastım. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi %0 şeklinde bir kısım çıktı. Gördüğünüz gibi oyunlarımız taranıyor içerisindeki. Yaklaşık 3468 adet oyunumuz mevcut içerisinde. ROM oyunları ve ISO oyunları taramayı bitirsin. Ondan sonra kapatıp açalım ve oyunumuzu hazır hale getireceğiz. Arkadaşlar ben isterseniz bunların ROM'larını da sizlere veririm. Yani hepsini veremesem de en azından birçoğunu veririm. Bilginiz olsun. İsteyen olursa arkadaşlar büyük ihtimalle yorumlar kısmına da ekleyebilirim isterseniz. Veya siz internet üzerinden de temin edebilirsiniz. Zaten ROM yazarsanız birçok dosyayı bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Örnek veriyorum. Game Boy ROM veya Game Boy Color ROM, Game Boy Advance ROM şeklinde yazarsanız birçok siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi buradaki taramalar bitsin. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ROM dosyalarını, BIOS dosyalarının hepsinin kurulumunu tamamladık. Şimdi şöyle katalım şunu. Şimdi ilk olarak oyunlarımızı size göstereyim. Ardından kol ayarlarımızı, joystick ayarlarımızı göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu kapatmayın. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Şimdi oyunlarımızı bir beraber kontrol edelim. 2600 oyunlarımız bunlar. Atari 2600. Bu da 7800 oyunlarımız. MAME oyunumuz gelmiş. Ve burada gördüğünüz gibi Game Boy oyunlarımız var. Game Boy Advance oyunlarımız var. Game Boy Color oyunlarımız. GameCube oyunları. NES oyunları, Super NES, SNES oyunlarımız buraya geldi. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde emülatörlerimizin içerisine geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi burada PlayStation 2 oyunu da gördü. Burada PSP oyununu da gördü arkadaşlar. Ama bizim sıkıntımız dediğim gibi şu an cihazımız işlemci olarak desteklemediği için, yani çok çok kötü olduğu için, RAM olarak da çok kötü olduğu için şu an bunu çalıştıramayacaktır, bilginiz olsun. Eğer sizin cihazınız 64 bit ise zaten bu emülatörü direkt indirip kullanabileceksiniz zaten. Neyse, işlem olarak aynı, birebir aynısı arkadaşlar. Ben zaten onunla ilgili video da çekeceğim. Ayrıca BIOS ile ilgili de emülatör videosu çekeceğim arkadaşlar. Kanalımızı takip ederseniz o videoları da izlersiniz. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir oyun deneyelim birlikte. Neyse, oyunu tercih edeceğim ben. Arkadaşlar oyunlara geldiğiniz zaman R1, R2 tuşlarına basarak aşağı yukarı yapabilirsiniz. Şimdi ben Super Mario oyununu seçeceğim buradan. Biz 3 tane emülatör indirmişiz NES'le ilgili. Herhangi birini seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim şimdi. Bunu seçtikten sonra çalıştır diyorsunuz. Ve oyununuz sorunsuz bir şekilde açılacaktır zaten. Şöyle bir görelim isterseniz. Gördüğünüz gibi oyununuz açılmış olacak. Arkadaşlar kolumuz şu an pek tepki vermiyor. Bu nedenden dolayı tuş ayarı yapacağım şimdi ben. Arkadaşlar şimdi hemen kol ayarlarını yapacağım. Gördüğünüz gibi oyuna girdiğimiz zaman oyunumuzdaki kollar aktif olmadığı için, tuşlar aktif olmadığı için oyunumuzu oynayamadık. Şimdi hemen şu şekilde gelip buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ve burada giriş kısmı var arkadaşlar. Bu kısma geliyoruz. Port 1, port 2 şeklinde kollarımız bu şekilde gözükecektir zaten. Şimdi hemen şu şekilde çıkarıyorum. Şimdi birinci kolumu taktım. Bu birinci kolum oldu şu an. Şu taktım birinci kolum oldu. Bunu da ikinci kol yapacağım şimdi. İkinci taktığımda ikinci kol olacak. Bilginiz olsun. Şimdi taktıktan sonra gördüğünüz gibi ikinci kolumuz da gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar port 1'e bu şekilde girdiğiniz zaman bu şekilde ekran karşınıza gelecek. Burada ben bu ayarları yapacağım. Şimdi birlikte yapalım isterseniz. Buradaki şekilde göstereyim arkadaşlar. 3 numara yani çarpıya bastığımız zaman bu şekilde bir ekran karşımıza gelecek ve D-pad'den yukarıya bastık. Aşağıya bastım. Sola bastım. Arkadaşlar bu ayarlar var. Yine de biz ayarlar yapalım. Şuna bas diyor.
Buna bastım. Bu aktif etme tuşumuz. Bu da seçme tuşumuz. Şimdi örnek veriyorum. Buna bastık. Şu an hangi tuşu atacaksak ona basıyoruz. Buna bastım. Çarpıya bastım. Hangi tuşu atacağız? Üstteki tuşu. Buna bastım. Şimdi buna bastım ve select tuşuna ve ardından start tuşuna. L tuşu. Şu alttaki tuştan bahsediyor. Şu an tekrar bakalım. Evet. Daha sonra R tuşumuz. Daha sonra L2 tuşumuz. Şu üsttekinden bahsediyor. Şu tuşumuz. Ve R3 tuşumuz. Bu da arkadaşlar sol yukarı tuşumuz. Yani şu sol joystick'ten bahsediyor. Bu da sağ joystick. Şimdi yukarıya bastım. Sol joystick analog. Bu da sağ joystick için. Bu silah vesaire herhangi bir şeyiniz varsa, farklı bir aparatınız da varsa oradan da seçebilirsiniz. Zaten bütün tuşları atamış olduk. Ve işlemimiz bu şekilde tamamlandı. Ben buradan geri çıkış yapacağım. Şimdi ikinci kolu aktif edeceğiz. Şimdi bu kolumuz kalsın. Bu ayarlar yaptık bununla ilgili. Arkadaşlar bu birinci kolumuzu yaptıktan sonra şimdi ikinci kolumuzun atamasını da yapacağım. Geldim. D-pad'de çarpıya bas. Burada çarpıya bastım ve bunun atamasını yaptım. Ve daha sonra aşağı indim. Aşağı atamasını yaptım. B tuşumuz bu olacaktı. Bu şekilde hızlı bir şekilde yapacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi tamam. İkinci kolumuzun da işlemlerini tamamladık dostlar. Şimdi geri geri çıkalım. Ana kolumuz bu. İkinci kolumuz da bu dostlar. Şimdi bunu kenara bırakalım. Kişilik bir oyun deneyelim birlikte. Şimdi ben bir kontrol oyunu deneyelim. Evet. Emülatör seçmemi istiyor. Bu emülatör uygundur. İsterseniz zaten emülatörünüzü de değiştirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi select tuşuna basarak iki kişilik seçtim. İkinci kolumuzu deneyelim şimdi de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci kolumuzu da aktif ettik. Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Buradan istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar size şunu da göstereyim. Şimdi örnek veriyorum, oyundan çıkmak istiyorsunuz. Buradan F1 tuşuna basıyorsunuz ve bu şekilde bir kısım gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan oyundan çıkış yapabilirsiniz.
Ve gördüğünüz gibi oyunumuzu kapatmış olduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi dediğim gibi buradaki emülatörlerin desteklemesi sizin cihazınızın özelliklerine bağlı olarak değişebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizden ricam kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı mutlaka ve mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.